Burada işte çay içiyoruz. Arkadaşlarla sohbet muhabbet etmek suretiyle satranç oynuyoruz. Bu vesileyle satrancımızı geliştirdik burada. Burada diğer kahvelere nazaran herhangi bir okeydir, tavladır vesaire o tarz şeyler olmadığından dolayı yalnızca insanlar burada satranç oynamaktalar. Bu şekilde satrancımızı geliştirdik burada. 2021 yılı Diyarbakır İl Birinciliğinde ilimizi temsil ettim. Anlamsız veyahut boş beyhude işlerle uğraşacağımıza burada işte fikir alışverişi yapıyoruz. Satranç oynuyoruz. Satranç üzerine muhabbetlerde bulunuyoruz. Bunun yanı sıra aynı zamanda çeşitli arkadaşlıklar da ediniyoruz. Yani satranç oynamak suretiyle satranç arkadaşlığı diye bir tabirimiz var ilimizde. Biz burayı kahve olarak görmüyoruz. Açıkçası burası spor yaptığımız, hani zihinsel bir beceri olan satrancın spor yaptığımız merkezi olarak görüyoruz. Hatta bazen espri olarak evden bizi aradıkları zaman işte neredesin dedikleri zaman işte kulüpteyiz diyoruz. Yani bizim buraya geliş amacımız temelde güzel, hoş, kaliteli vakit geçirmek ve yani beyin jimnastiği yapmak. Neden nice sporcumuz var bu branşta. Eğer gerekli desteklerin, gerekli özverinin sağlanması halinde ülkemizin bu branşta iyi dereceler elde edebileceğini düşünüyorum. Hani bizim insanımız akıllıdır, bizim insanımız zekidir. Yeter ki bir şekilde desteklenilsin, bir şekilde üzerinde durulsun.
2024'ün Diyarbakır birincisi olduğunda ben de o turnuvaya girdim. O turnuvada birinci oldum ve bu madalyayı verdiler. Ben de bizim kahveye bıraktım. Burada kalsın diye. Öyle.
Kaç yıldır satranç oynuyorsunuz ve kaç yıldır buraya geliyorsunuz?
Ben 4 yıldır satranç oynuyorum. 2,5 yıldır da buraya geliyorum. Benim satrancımın gelişiminde buranın büyük bir katkısı oldu. Burada da satrancı daha fazla sevmeye başladım. Satrancı ilk bana öğreten abimdi. Abim oynuyordu. Sonradan ben tek başıma oynamaya başladım. Sonra abimi geçtim. Sonra buraya geldim. Burada tamamen gelişmeye başladım.
Arkadaş edindin mi burada?
Evet, burada bayağı bir arkadaş edindim satranç çevresinde. Kendi yaş grubumdan da edindim, büyüklerden de edindim.
Tamam varım avra. Deşwa çetke o zaman.
İsim Rojvan, soyadım Çiftçi. Adana doğumluyum ama kendim bildiğim bileli Diyarbakır'dayım. 6 yaşından beri satranç oynuyorum. Oyunun 3 aşaması var. Açılış, oyun ortası ve oyun sonu. Hepsinin ayrı ayrı püf noktası var. Kimisi teorik bilgi içeriyor, oturup çalışmanız gerekiyor. Kimisi hayal gücüyle ilgili oluyor. Sen de. İlk defa bugün karşılaştık ve oynuyoruz. Dördüncü oyunumuz. Liseler arası turnuvaya katılmıştım. Hem Diyarbakır'da ondan sonra bölgede ikinci olduk. Okulumu ikinci yaptım. Yani dört takımlıydı o. 4 kişilik bir takım olarak gittik ve beraber herkesin katkılarıyla bölge ikincisi olduk.
Buranın kuralı satrançta başka hiçbir oyun yoktur. Sadece satranç oynanıyor. Turnuvalarda da buradaki arkadaşlar katılıyor. Yani en çok zamanda Türkiye birincisi olur. Geçen sene bizim bir arkadaş Avrupa'ya da gitti. Yani Türkiye birincisi olup Avrupa'ya da gitti. Benim de bazı birinci oluyoruz Diyarbakır olarak. Bazı da ikinci oluyoruz. Şu anda Türkiye'nin en süratli oyuncusu seçilmişim. Madalyam var. Bazı da turnuvalara katılıyoruz. Bu şekilde devam ediyor hayatımız.
Gelenlere öğretenler var mı burada? Yok.
Yok, sadece gelip buradan öğreten bu şekilde. Büyükler oynuyor, iyi oynayanlar, diğerleri seyreder. Oynadıktan sonra, biraz oynuyor öğrendikten sonra onlar da artık oyuna başlıyorlar. Yani şu anda gençler de şimdi bugün pazar da belki yok. Genel olarak gelirsen gençler de var. Yani üniversiteye giden gençler çok oynuyor. Buradakiler baba kız hepsi emeklidir. Yani beyni çalışıyor. Yani diğer kağıtlar gelir, kağıtım geldi, o kim geldi, onu bekle ya tavla geldi, öyle değil. Beyni çalıştırıyorsun, düşünüyorsun. Onun için, düşünce için ben iyi görüyorum. Ben düşüncem budur.
Ben kenarda gördüm. Ya bu bir koyayım, böyle gördüm, bir koyayım.